Bıktım artık ya.
Ne yapıyorsun sen? Gel bakayım. Gel, gel, gel. Ağlama gel. Tamam ağlama.
Ya yeter Gökhan. Bunu mu söylememi istiyorsun? Belli değil mi? Ben seni sevmesem böyle yapar mıyım? Ben bugün çirkinleştim ya.
Tamam da ağlama. Hayırdır? <laughs> Bu sefer bağırarak gelmedin. Orada bir çirkefleşseydin, bir bağırsaydın.
Bağıramıyorum çünkü.
Allah Allah.
Gökhan.
Heh. Ne oldu gene?
Ya. Böyle olmasını istemiyorum.
Nasıl olmasını istemiyorsun?
İstemiyorum.
Nasıl olmasını istemiyorsun?
Yani kırmızı odaya onu çağırdım.
Hak etmedin mi?
Hak ettim.
Kalbin niye bu kadar hızlı atıyor ya?
Hak ettim. Hak ettim. Ama özür dilerim, tamam mı?
Tamam, üzülme.
Ben seni gerçekten seviyorum. Gerçekten ama. Gerçekten.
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 <laughs> Allah Allah ya.
Gerçekten.
Hayatım öpüyorum alnından. Vallahi iyi ki hayatımdasın. Seviyorum seni.
Seviyorum seni.
Ama hareketlerini seviyorum.
Ben de seni.
<laughs>
Ha. Al. Seni seviyorum desem.
Ya dediğim gibi ama hareketlerini dedim.
Yerim yok. Ay.
Yavaş. Ne yapıyorsun hayatım?
Ay. Böyle görünce.
Biraz çiçek mevzusuyla. Ah. Prens günü boyunca dedim çiçek yaptırayım sana.
Ya. Teşekkür ederim.
Prensesim. Prensini görmeye hazır mısın?
Gökhan.
Hadi kalk gel, bul bir bahane, birazcık heves, biraz cesaret. İlk günkü gibi duruyor hala kalbin ömürlük, bende emanet. Hadi kalk gel, bul bir bahane, birazcık heves, biraz cesaret. İlk günkü gibi duruyor hala kalbin ömürlük, bende emanet.
Sen benim içimdeki büyük yangınların adı. Ben senin gecendeki mavi ya da günündeki sarı. Sen benim şehrimdeki bütün sokakların adı. Ben senin yüzündeki çizgi ya da dünündeki anı. Hadi kalk gel, bul bir bahane, birazcık heves, biraz cesaret. İlk günkü gibi duruyor hala kalbin ömürlük, bende emanet. Hadi kalk gel, bul bir bahane, birazcık heves, biraz cesaret. İlk günkü gibi duruyor hala kalbin ömürlük, bende emanet. Hadi kalk gel, bul bir bahane, birazcık heves, biraz cesaret. İlk günkü gibi duruyor hala kalbin ömürlük, bende emanet. Kalbin ömürlük, bende emanet. Kalbin ömürlük, bende emanet.
Çok güzel olmuş.
Çok güzel ya.
<laughs>